Geçelim bir diğer maça sevgili Ahmet. Evet, Kocaelispor Karagümrük'le oynadı. 2-1 son dakikada attıkları golle. Biliyorsun 53'te Oğulcan'ın golüyle öne geçtiler. 4 dakika sonra Karagümrük'ten gol yediler. 90+3'te Ryan Mendes'in golü. Müthiş bir gol. Kocaeli'de muazzam bir atmosfer, muazzam bir keyif ve 2-1 kazandılar. Liderliğe yine ortaklıkları devam ediyor. Erzurumspor'la mücadeleleri devam ediyor. Haftaya Sakaryaspor'la oynayacaklar. Onlar için ne olursa olsun takımların durumu, ligdeki puan durumu, kadro kalitesinin devreye girmediği maçlar oluyor bazı maçlar. Kocaelispor Sakaryaspor maçları da bunlardan biri. Ama Kocaelispor moralli gidiyor, kazanarak gidiyor. Mendes'in golüyle Marcao'nun da yavaş yavaş döndüğünü söyleyebiliriz. Maçtan sonra bir üçlü çektirmişler taraftara, tribünlere. Marcao da fayda verecektir. Döndüğünde katkı verecektir. Maçla ilgili yorumunu alayım sevgili Ahmet.
Evet, Caner'in yokluğunda Tarkan stopere geçti Hüseyin. Yeniden Vukovic girdi merkeze.
Evet.
Yeniden Vukovic'in merkeze girmesiyle beraber yine normalde baktığımızda Vukovic Tarkan'a göre hücum özellikleri daha iyi bir oyuncu olması gerekiyor. Bir stoper yani sonuç itibariyle.
Tabii.
Ama ne hikmetse o Kocaelispor'un orta sahadaki üretkenliği geçen maça göre bence azdı. Çok pozisyon buldular mı? Buldular. Çok coşkulular mı? Çok coşkululardı. Özellikle Oğulcan'ın öndeki o isteği, arzusu inanılmaz. Yani Oğulcan işi inanılmaz benimsemiş durumda. En iyi sezonlarının birine geçti.
Oğulcan büyük oynuyor.
Evet, çok büyük oynuyor. Cihat'ın içeride olması yine söylüyoruz. Cihat'ın işte o finalleri yapmada ki bu maç çok iyi değildi Cihat. Ki bana göre yine iyi isimleri bu puanlara falan inanmamak lazım yani. Cihat yine günün iyilerinden biriydi.
Tabii.
Yani Kocaelispor çok coşkulu oynadı. Karagümrük'ün genç kadrosuyla buna daha çok reaksiyon verip açıkçası pozisyonlar bulmasını bekliyordum ama öyle olmadı. Çünkü Kocaelispor ciddi riskler aldığı dönemler oldu. Mesela Karagümrük o dönemlerde bile kalkıp da bir zorlayacak ya. Vezir'in pozisyonu yok diyebiliriz neredeyse maçta. Adam ligin gol kralı yani. Yani Kocaelispor hakikaten Kocaelispor oyunu domine etti.
Aynen öyle. Aynen.
Emre Bilgin'in iyi performansı var. 2 gol yemesine rağmen Emre Bilgin çok iyi pozisyonlar çıkardı. Çok iyi kurtarışları var. Hatta Beşiktaş kalesi bence şimdiden söyleyeyim hani güvende olsun yani. Çok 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 iyi bir kaleci bana göre Emre Bilgin. Büyük potansiyel.
Kesin.
Karagümrük'ün genç kalecisi. Çok genç bir kadro. Çok başarılı işler yapıyorlar. Ama Kocaelispor onlara biraz daha ağır geldi diyebiliriz ki yani Kocaelispor'un kadrodaki eksikler tamamlandığında tam manasıyla ilk 11 yakalandığında çok daha başarılı bir Kocaelispor'u izlememiz işten bile değil. Ama devre arasında erken konuşayım biraz. Yani Kocaelispor'un en az 3-4 hamle yapmasını bekliyorum senin.
Yaparlar zaten. Mutlaka yaparlar da. Sevgili Ahmet, ben bir şey soracağım ya. Ya mesela gerçekten Kocaeli iyiydi. Oyun anlamında da bir değişiklik var. Bunu söyleyeyim. İlk haftalarda o kadar iyi değillerdi bak. Bunu net olarak söyleyeyim ama son haftalarda biraz daha toparladılar. Karagümrük maçında bence de iyilerdi ama Vukovic yerine yani bu Mesut Can Tunalı niye tercih edilmiyor Ahmet ya? Yani bilmiyorum. Düşüncen nedir mesela? Mesela daha hem Kocaelispor kendi sahasında daha baskılı oynayacak, daha üretken oynayacak. Burada hücum opsiyonları olan, topu iyi kullanabilen, beklenmedik anda şutlar çıkarabilip araya paslar salabilen, kreatif bir özellikli bir Mesut Vukovic'ten kat ve kat kreatif bir oyuncu Mesut.
Evet.
Sence neden olmuyor?
Doğru.
Yani Mesut Can niye monte edilmiyor buraya?
Yani geçtiğimiz haftalarda buna benzer bir konuşma yapmıştık yine. Mesut Can'ın girdiğinde iş yaptığını, katkı verdiğini, Furkan Anakaza öyle. Yani genç yerli oyuncuların oynadığı şans buldu. Mesela bugün Efe Talha oyuna girdi. 15-20 dakika müthiş katkı verdi. Yani bu oyunculara birilerinin güvenip oynatması gerekiyor ki üstlere çıkabilsinler.
Evet, kesinlikle.
Örnekleri günümüzde çok çoğalıyor, çok artıyor. Bugün Avrupa'da forma giyen oyuncularımız var. 2 sene önce alt liglerle oynuyorlardı Hüseyin. Yani isim isim aynı şeyi tekrarlamayalım ama yani bu oyunculara şans verildiğinde farklı katkı alınabilir ama demek ki yani o güveni ya da ne bileyim kağıt üstündeki anlaşmalar mı kafa karıştırıyor oyuncuların?
Kesin.
Aklıma başka bir şey gelmiyor. Yani Mesut Can mesela o iyi oynadı maçtan sonra yine oynamadı. Gol attı maçtan sonra yine oynamadı yani.
Evet.
Yine oynamadığı için hani bir şey diyemiyorum yani.
Mükemmel gol attı.
Sonuçta yine oynamadı. Belki de biz yanlış görüyoruz. Belki de yeterli seviyede değil. Ama en azından bu tarz maçlarda da tabii oyunculara şans vermek gerekiyor ki artı şu Hüseyin, sen Mesut Can'ı kazandığında Vukovic'le değiştirdiğinde bu sefer bir tane yabancı hakkın artıyor.
Kesinlikle. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Sen o zaman 45'te 45'te işte her maç bir tane yerli oyuncuyu çıkarıp da işte ne bileyim farklı şeyler denemek zorunda kalmazsın yani.
Aynen öyle. Kocaelispor'u tebrik ediyoruz. Önemli bir galibiyet. Sakarya'ya gidecekler. Muhtemelen deplasman yasağı var. Onu söyleyeyim. Sakarya basından bugün çıkan haberlere göre Kocaelispor taraftarına deplasman yasağı olacak gibi. Güzel bir maç bizi bekliyor. Öyle söyleyeyim. Tabii deplasman hakları engellenemez yorumları. Bu hafta da Ahmet taraftarı Erzurum'a gidemedi. Ya maalesef işte yapacak bir şey yok. Yani hiçbir şekilde ben de herhangi bir yasağı kısıtlamayı tasvip etmiyoruz. Zaten hiçbir zaman tasvip etmiyoruz ama elden de gelen bir şey yok. Bazen böyle kararlar alınıyor. Ama maalesef böyle kararlar alınırken Passolig bizden aidatları kesmeye devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Kessinler bakalım. Vardır bir bildikleri. Yapacak bir şey yok. Geçelim. Çok uzun konuşmayacağımız bir maç. Sakaryaspor, Yeni Malatyaspor'u Gaziantep'te oynanan maçta 2-0 mağlup etti. Erdi Dikmen'in ve Simon'un golleriyle. Çok uzun